10 Ocak 2023 Salı. Yusufeli Barajı'nın ilçe merkezine doğru ne kadar yaklaştığını görüntülemeye gidiyorum. Şu anda burası sanayi. Yani ilçe merkezinin içerisindeyiz. Kilometreyi sıfırladık. Ondan sonra bakalım kaç kilometre mesafe var buradan oraya. Şehre, ilçeye ne kadar yaklaştı? Kaç dakikada gidilebiliyor? Ya Allah ya Bismillah. Sol tarafımızda da oto yıkama, <coughs> atölyeler, mermer dükkanları var. <coughs> Affedersiniz, özür diliyorum. Aslında buradan kilometreyi buradan sıfırlamamız daha uygun olur. Ama yukarıdan başlattım size nerede olduğumuzu göstermek için. Boğazım gıcık oldu. Su yok değil mi arabamız? Şu konteynerin yanından sıfırlayalım tekrar kilometreyi.